Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda e, C S S derslerimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi H T M L bitti. Çok da uzatmaya gerek yok aslında. E, bir hesap makinesi yaptık ve ardından da bu video, yani C S S videosu karşınızda, huzurlarınızda. E, isterseniz öncelikle dosyamızı nasıl kaydedeceğimize bakalım. Save as dedim. Ardından bunu yine bir H T M L dosyası olarak kaydediyoruz. E, masa üstüne e, C S S şöyle yazmak istiyorum. Normal yazarsak sıkıntı çıkabilir çünkü C S S nokta H T M L dedim. E, bunu yine bir H T M L dosyası gibi kaydediyoruz. E, ardından temel H T M L kodlarımızı yazdığımızda karşımıza böyle bir şey çıkıyor. E, şimdi isterseniz size, e, bu C S S'i anlatayım. C S S ne? Şimdi, e, bizim H T M L ve C S S olmak üzere iki tane, e, sayfa düzeni, e, dil, dil demek daha doğru değil de, e, iki tane işte dil gibi bir şeyimiz vardır bizim. E, H T M L daha çok metin, metin kısmını, e, halleder. C S S de sayfa düzenini halleder desek daha doğru olur. E, mesela C S S'te ne yapabiliriz? Metinlerimizin boyutunu, tablo içine alınması gereken yerleri tablo içine almamız gibi gibi böyle işte düzenlemeler yapar. E, isterseniz hemen başlayalım uygulamalı göstererek. E, bugün title'larımın arasına geldim ve, e, bir tane başlık yazıyorum. Bir bilgi metni olsun diye. Ne diyelim? E, ünlü bir kişilik. Stop ya da, e, Tesla kimdir diyelim. Tesla kimdir? Bu arada title'da Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Sonra, e, body'lerimin arasına geldim. Bu, e, bugün ayrıyetten bir de C S S dışında, e, şey de göstereceğim, yorum satırını. Onda bir şey yok ama yine de mesela siz bir proje yapıyorsunuz. E, arkadaşınıza attınız. E, mesela yarım kaldı ve arkadaşınıza attınız bir yere. E, işte geri kalanı o tamamlayacak. Ya da mesela bir şey, bir kodları yazdınız, işte ne bileyim bir, bir site falan yaptınız. on yıl, on yıl sonra açtınız kodlarını onun. E, diyeceksiniz ki burada ne yap-, neden bunu yazmışım diye. Orada işte yorum satırı devreye giriyor. Onu da hepsini anlatacağım. E, şimdi buraya bir style etiketi açtım. Style C S S komutları burada kullanılır daha çok. E, style yalnız style type'a falan onları şey yapmayalım.
Style'ı açıp kapamamız yeterli olacaktır bu ders. Ardından şöyle geldim aşağı ve P dedim. Ardından <coughs> şu bakın, e, buna süslü parantez deniliyor. Şu süslü parantezi açıp kapadım. Ardından buraya gelip bakın, e, border şöyle desek de olur. Border style aynen öyle. Solid yani, yani düz diyoruz border style'ımıza. Sonra bakın, e, burada da, e, P H P'de olduğu gibi her satır yazdığımız C S S'te ne yazıyorsak, e, şeyle kapatılır. İlk noktalı virgülle kapatılır. Ona dikkat edin. Ardından border, border şurada çıkıyor mu? Border width aynen, yani, e, işte çerçevemizin genişliği diyoruz ki mesela işte iki, iki P X. Aşağı geldim ve border color'a da border color, yalnız yanlış yazdım. Border color'a da, ee, mesela red diyelim. Ardından bakın, ee, iki nokta, şunu unutmayın, noktalı virgülü. Sonra, e, buralara da, e, tabi normal olarak bunları yazdık. İçine bir şey yazmamız lazım. Yine çok boşluk açmışım her zamanki gibi. Heh. Sonra geldim, hiç kafanız karışmasın. Bakın body'lerimiz burada. Body'lerimin arasına şurayı da sileyim. Body'lerimin arasına geliyorum ve diyorum ki, e, bir H bir etiketinin içerisinde şurada Tesla kimdir? E, ardından aşağı geldim. Buraları oluşturduk ve bir paragraf metninin içinde Tesla kimdir diye arayacağım. Bu sefer düzgün çalışacağım için tek tek tarayıcımı falan açıyorum artık. E, bakın dikkat edin. Şurada o yüklenene kadar her bitti biten yerde, yani yazımız bitince, kodumuz bitince, e, noktada virgülle buraya kesiyoruz bir bakıma. Unutmayın. Bakın her yere kesmişiz ve bu parametremiz, bu etiketimizin arasında çalışıyoruz. Şuraya bir hızlıca yazalım. Tesla kimdir diye. Tesla kim?
Bunu aslında videodan önce hazırlamam lazımdı ama kimi yapacağımda karar veremedim açıkçası. Mesela evrim ağacından şurayı kopyalasak olur bence. Şurayı kapayalım. Paragraf etiketlerimin arasında oh, bayağı bir uzun olmuş bu da. Sıkıntı değil ama. Şimdi daha iyi anlamamızı sağlar. Heh, tamam. Şuraları da kapatalım. İyice görün siz de. Evet, gördüğünüz gibi bu kadardı C S S şeylerimiz. Şimdi bakalım nasıl gözüküyor. Şurada C S S. Görmüş olduğunuz gibi, e, Tesla kimdir ibaremizde. Hatta, e, şuraya H R eklesek güzel gözükür mü diyeceğim ama yok. Tamam, kapadım. Kapadım, hiç gerek yokmuş. Görmüş olduğunuz gibi, e, metnimizin içine işte on Temmuz Hırvatistan'ın ne bileyim bir yerinde doğmuş. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bize vermiş genişlik. E, zaten şu an şeyi düz dedik şu anlık. E, border style solid. Ardından, e, genişliği iki piksel ve color'a da red dedik. Bunu değiştirebilirsiniz. Bakalım ama R G B kodu kullanabiliyor muymuşuz? Bakalım. Gördüğünüz gibi R G B kodu da kullanabiliyoruz. E, ya, yalnız koda dikkat etmeniz lazım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ama, e, purple güzel dura-, durabilir bence. Çok belli olmasa da yine de güzel duruyor. Purple'da. Mor. Ee, iki piksel, bunu genişletebilirsiniz kafanıza göre. İki ayardır diye bakın da kenarlıkları daha kalınlaştı. Yani genişliği daha doğrusu daha da kalınlaştı. Ee, Tesla kimdir ibaremiz de burada. H birlerimizin arasına H bir, e, font color eşittir. Aa, aslında hayır hayır, bunu sileyim. Yorum satırını gö- gösterecektim, unuttum. Ee, şimdi şuradan ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık ilerleyelim. Tab'a basarak. Bu kadar yeterlidir. Bakın. Ee, şimdi Birkaç tane yorum satırı vardır ama bu P H P'deydi, kafam karıştı. Mesela bu bir yorum satırıdır. Bakın bu bir yorum satırıdır. Atıyorum biz ne anlattık? Ee, C S S dersleri, e, bölüm bir diyoruz. Ya da işte ilk C S S dersimizde ke-, kendinize iyi bakın falan filan işte. Bunu açtık, bakın aşağıya geldik. Burada hala yazıyor. Bakın bu çok iyi bir özellik. Mesela P H P'de falan yani bunu kapamamız lazım. Böyle de var ama aşağı geldim, bakın bunu kapatana kadar burada oldu. Bakın fark ettiyseniz burası da bir yorum satırı oldu. Onu kapamak için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunun tam tersini yapıyoruz. Yani ne demek o? Bakın gördüğünüz gibi bunun tam tersini atınca kapadı. Bölüm bir, e, unutmamamız gereken nokta yorum satırını kapatmayı unutmayın. Biraz devrik oldu ama. Tam tersini yapıyoruz dediğim gibi. Ardından kapanıyor yorum satırımız. E, bura çok önemli mi? Çok önemli değil ama ileride veya takımca bir şey çalışıyorsanız iş görür mü? Görür kesinlikle. Ee, evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Size C S S'in temellerini anlattım. İlk giriş kısmını anlattım. Ee, kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.